Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle 11. sınıflar için 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Yazılımızın PDF'i açıklamada mevcut. Eğer çıkartıp önce kendiniz çözer, sonra da buradan kontrol ederseniz eminim çok daha faydalı olacaktır. Hemen bakalım. İlk sorumuzda diyor ki aşağıdaki şekilde nöronlar arasındaki boşluk bölgesi olan sinaps şematize edilerek verilmiştir. Buna göre sinaps bölgelerinde uyartı iletim yönünü yazınız demiş arkadaşlar. Normalde bir nöronu sorsaydı bir nöronun dendritinden aksonun ucuna doğrudur diyecektik ama bize sinaps bölgesini soruyor. Yani şurayı soruyor. İşte bu bölgelerde akson ucundan sonra gelen nöronun dendrit ucu arasındadır. Dolayısıyla şöyle yazabiliriz. Sinapslarda iletim akson ucundan sonra gelen nöronun dendritine doğrudur. Sinapslardaki iletim şekli elektriksel midir, kimyasal mıdır belirtiniz demiş. Şekilde bana nörotransmitter maddeyi göstermiş. Nörotransmitter madde, nörohormonlar bunlar kimyasal habercilerdir. Dolayısıyla bu bölgelerdeki iletim kimyasaldır. İmpulsun nöron boyunca ve sinapslardaki iletim hızını karşılaştırınız demiş. Nöron boyunca iletim elektriksel, sinapslardaki iletim ise kimyasaldır. Dolayısıyla arkadaşlar nöron boyunca olan iletim sinapslardaki iletimden çok daha hızlıdır. Unutmayalım. İkinci sorumuza bakalım hemen. İmpulsun sayısını artıran faktörler nelerdir yazınız demiş. İmpulsun sayısından bahsediyor. Uyaranla alakalı şeyler. Burada baktığımızda eğer diyoruz ki uyaranın süresi artarsa, uyaranın frekansı artarsa ya da uyaranın şiddeti artarsa bunlara bağlı olarak impuls sayısı artar. Üçüncü sorumuza devam edelim. İnsanlarda beyin bağ dokudan oluşmuş 3 katlı koruyucu zar ile çevrilidir. Bu zarları hepsine birlikte meninges denir. Buna göre beyin zarının dıştan içe doğru isimlerinizi yazınız demiş. Arkadaşlar beyin zarının en dış kısmında bulunan zar meningesin sert zardır. En iç kısımlara doğru girmiş olan ince zardır. Her ikisi arasında bulunan ise örümceksi zardır. Beyin zarları başka bir yerde bulunur mu? Bulunuyorsa hangi yapıda bulunur? Yazınız demiş. Evet arkadaşlar, aynı şekilde zarlar Omurilikte de bulunur. Hatta burada bulunan beyin omurilik sıvısı BOS olarak geçer sıvı. Dolayısıyla her iki tarafta bulunduğunda buradan anlayabiliriz. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda verilen görevleri gerçekleştiren merkezi sinir sistemi bölgelerini yazınız demiş. Tek tek bakacağız arkadaşlar. Görme ve işitme refleksleri merkezi demiş. Görme ve işitme demiyor. Görme ve işitme refleksinden bahsediyor arkadaşlar. Orta beyindir. Göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi gibi. Vücut sıcaklığını ayarlar, iç dengeyi sağlıyor. Hipotalamustur. İstemli çalışan kasların kontrolünü sağlar demiş. İstemli hareketlerden bahsediyor. Uç beyin, beyin korteksi de diyebiliriz. Kas tonusunu ayarlar. Kas tonusu merkezi orta beyindir. Kalıtsal ve kazanılmış refleksleri kontrol eder. Kalıtsal reflekslerin, kazanılmış reflekslerin merkezi omuriliktir. Beşinci sorumuza devam edelim. Aşağıda bir nöronun şekli verilmiştir. Buna göre şekildeki numaralı kısımların ismini yazınız demiş. Arkadaşlar şekli incelediğimizde şurada gördüğümüz ana yuvarlak kısım, yani 2 numaranın tamamından bahsetmiş. 2 numaranın tamamı arkadaşlar bizim nöronun hücre gövdesi dediğimiz kısımdır. Hücre gövdesinden çıkan bir numarayla gösterilmiş kısa uzantılar dendritlerdir. 3 numaralı kısım nöronun en uzun kısmı, yani akson bölgesidir. 4 numaralı kısım ise Schwann hücrelerini gördüm. Schwann hücreleri tarafından oluşturulmuş yapıdır. Bakın zaten boğum boğum yapı oluşturuyor. Bunlar da miyelin kılıftır. Miyelin kılıf her nöronda bulunmak zorunda değildir. Evet, ikinci öncülümüze devam edelim. Akyuvar hücrelerinin merkezi sinir sisteminde sinir hücrelerinin kaç numaralı bölümü yabancı madde olarak algılaması sonucunda hasar oluşturması ile bu bölgelerde plak oluşumu ve bu yüzden sinirlerin beyne giden ve beyne gelen elektrik sinyallerini iletme özelliğinin kaybolmasına neden olan hastalık meydana gelir demiş. Arkadaşlar burada akyuvar hücreleri merkezi sinir sisteminde kendi bağışıklık sistemi hücreleri kendine savaş açacak. Burada bir tahribat yaratacak ve bunun sonucunda da özellikle de plaklar oluşturacak, sert bölgeler oluşturacak. Buralarda iletim aksayacak. Öncelikle bu hastalığın adını, yani C öncülümüze bakalım. Bu hastalığın adı multiple skleroz dediğimiz hastalık, yani MS hastalığı. MS hastalığı Nöronlardaki miyelin kılıf bölgelerinin zarar görmesiyle oluşur. Yani yukarıdaki öncülde 4 numaralı bölüm zarar görür. Dolayısıyla MS hastalığı meydana gelir. İki soruyu da böylelikle cevaplamış olduk. Aşağıdaki şekilde tip 1 ve tip 2 diyabet hastalıklarındaki süreç şematize edilmiştir. Buna göre tip 1 ve tip 2 diyabeti hangi şemaların temsil ettiğini yazınız. Hangi tip diyabetin tedavisindeki kişiye dışarıdan insülin hormonu enjekte edilmesi gereklidir? Yazınız diyor. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar iki tane grafiğim var. Grafikleri inceleyecek olursak pankreası, sarı bölge pankreası temsil ediyor. Burada baktığımızda arkadaşlar K'da insülin salgısı olmaz. Dolayısıyla insülin reseptörü uyarılamaz ve glikoz hücre içine giremez. Aşağıdakinde insülin salgılanır. Ancak insülin reseptörü glikozun hücre içine alımı hakkında bir talimat veremez. Burada iki farklı durum söz konusudur. Bunlardan tip 1 diyabetin tanımını şöyle yaparız. Pankreastaki Langerhans adacıklarında bulunan beta hücrelerinin tahribi sonucunda, otoimmün olarak tahribi sonucunda insülin hormonu salgılanamaz deriz. Dolayısıyla insülin hormonunun olmadığı diyabet şekli tip 1 diyabettir. Ancak hormon var olup da eğer reseptörler tarafından algılanamıyorsa veya zayıf algılanıyorsa işte o zaman oluşana biz tip 2 diyabet deriz. Tip 2 diyabette insülin hormonu vardır. Bu yüzden dışarıdan enjekteye gerek yoktur. Ancak tip 1 diyabette insülin salgısı olmadığı için bu bireylere dışarıdan insülin hormonu enjeksiyonu gerekmektedir. Yedinci sorumuzla devam edelim. Aşağıda adrenalin, kortizol ve glikagon hormonu ile ilgili Venn şeması verilmiştir. Buna göre X yerine hangi özellik yazılabilir? X yerine üçü içinde ortak bir özellik yazmam lazım. Glikagona bakacak olursak, glikagon arkadaşlar karaciğer hücrelerine depo edilmiş olan glikojenin yıkımını sağlayarak glikozun kana verimini sağlar ve kan şekerinin yükseltilmesinde görevlidir. Kortizol hormonuna baktığımızda karbonhidrat metabolizması üzerinde etkili olan hormonlardan bir tanesidir. Aynı zamanda bağışıklık baskılama özelliği de vardır arkadaşlar. Burada kortizol hormonuna baktığımızda stres hormonu olarak da geçer ve aynı zamanda böyle durumlarda kan şekerinin yükselmesine sebep olur. Çünkü karbonhidrat dışındaki kaynakların glikoza dönüşümünü sağlayacaktır. Yine adrenaline baktığımızda adrenalin korku, heyecan anında salgılanan hormondur. Metabolizmayı hızlandırır, glikojen yıkımını arttırır ve bu da yine glikojen yıkımı sonucunda kan şekerini yükseltir. Dolayısıyla X bölgesine ortak olarak yazabileceğim şey kan şekerini yükseltmek olur.
Evet, 8. sorumuza devam edelim. Bazı hormonlar kandaki madde miktarının ayarlanmasına birbirine zıt yönde etki gösterir. Yani antagonist hormonları soruyor bana. Hangi hormonlar bu duruma örnek olarak verilebilir? Antagonist hormonlara örnek insülin ve glikagon verilebilir. İnsülin arkadaşlar kan şekerini normal seviyelere düşürürken glikagon ise çok düşmüş olan kan şekerini normal seviyelere yükseltir. Bir diğer hormon çiftimiz de kalsitonin ve parathormondur. Bunlar da kalsiyum üzerinde zıt etki yaratırlar. Eğer ki kandaki kalsiyum miktarı çok arttıysa kalsitonin kemiğe depolayarak kandaki kalsiyumun düşmesini sağlar. Parathormon ise kandaki kalsiyumun yükselmesini sağlar. Eğer ki kalsiyum seviyesi çok azalırsa bu sefer kemikten kana geçişi hızlandırır. 9. sorumuzla devam edelim. Aşağıda 3 farklı bireyin göz kusurları verilmiştir. Buna göre bireylerde olan göz kusurlarını ve hangi merceklerin kullanılması gerektiğini yazınız. Şimdi tek tek önce ben isimleri şuraya yazayım. İlk olarak Doruk var. Daha sonra Bora ve Derin var. Doruk'ta göz yuvarlağının çapı önden arkaya doğru normalden uzundur demiş. Yani görüntü sarı beneğin önüne düşecek arkadaşlar. Çap uzun olduğu için. Görüntü sarı beneğin önüne düşüyorsa Doruk'ta gördüğüm hastalık göz görme kusuru miyoptur. Ve miyop kalın kenarlı mercek ile düzeltilir. Bora'ya baktığımda korneasında kavislenme vardır. Doğru bir kırılma olmayacaktır. Bulanık görme dediğimiz astigmatizm, astigmatlık meydana gelecektir. Kalın ve ince kenarlı merceklerin birleşmesiyle oluşan silindirik kenarlı mercek kullanması gerekir. Derine baktığımızda yakını iyi göremiyor demişiz. Yakını iyi görememe durumu hipermetropidir. Hipermetropta arkadaşlar, hipermetroplukta ince kenarlı mercek kullanılır. Evet arkadaşlar, çözümleri dinlediniz. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.